Şimdi son günlerde özellikle Instagram ve TikTok'ta acaba nereden bir haber yakalayabiliriz veya nasıl bir konunun etrafında dönüp onun üzerine eğilebiliriz diye ben böyle o mecralarda gezerken bir video, bir paylaşım dikkatimi çekiyor günlerdir. Böyle Tekirdağ'da geçiyor olay. Bir tane zabıta böyle komik komik şeyler yapıyor etrafıyla birlikte falan ama yani diyorum ki ya belediye hani kendi filmi olamaz, film tadında çünkü. Oynayan adamı tanıyorum. O başrolde oynayan bana hiç de yabancı gelmiyor. Ama o kadar komik, o kadar hayatın içinden hazırlamışlar ki çok merak etmiştim. Meğer bu bir projeymiş efendim. Tekirdağ'da Süleymanpaşa Belediyesi çevre kirliliğine dikkat çekmek için böyle kısa kısa filmler hazırlamış. Ben onları seyrediyormuşum ama o kadar güzel yedirmişler ki tebrik ediyorum gerçekten. Başrolde Kemal Dülger oynuyor ve daha da önemlisi bu başarılı aktöre oradaki belediye çalışanları, gerçek çalışanlar da eşlik etmişler.
Amirim, kameralarda kaçak döküm tespit ettik.
Çevre kirliliğine böyle dikkat çektiler. Komediyle farkındalık oluşturdular.
Soner sağdan pindiriyorsun. Serdar ortadan gidiyor. Cem sen soldan. Kenardan kenardan kıyı kıyı gidiyorsun. İlal taktiği.
Tekirdağ'da Süleymanpaşa Belediyesi çevresel farkındalık için renkli bir yol seçti. Kemal Dülger'in başrolünde oynadığı filmde zabıtalar da rol aldı.
Amir Kemal, Zöh'ün kurucusu, kaçak harfiyatçılar için kabus, kararlılığı.
Zabıta özel harekat ekibinin Trakya aksanıyla çevreyi kirletenlerle mücadelesini konu alan kısa filmler izleyenleri güldürdü.
Ne zannettin ya, doldur boşalt Hasan. Bu cezan.
Hiç sıkmıyor. Öyle kısa kısa film tadında keşke bütün belediyeler